Kaybetmeye ilkokulda silgiyle başlayanların podcast'i Kellerin Savaşı'ndan herkese merhaba.
Vaş. Merhabalar.
Podfresh kanatları altında Power Rap, dergilik, işte ne bileyim bir sürü bir sürü bir sürü olaylar olaylar yaşayan Kellerin Savaşı'nda yeni bölümde Ali ile beraberiz.
Olaylar, olaylar.
Ne haber abi?
İyidir. Bu, bu derin düşüncelere daldım yalnız. Çok acıklı bir giriş yaptın ya.
Değil mi? Değil mi?
Onur. Kaybetmeye ilkokulda silgiyle başlayanların programı deyince ben böyle bir çöktüm ya Onur.
Evet. Evet, evet, evet.
Çöktüm vallahi.
Değil mi?
Ben bir, bir şeyler doldurup geliyorum dur.
Böyle biraz da biraz da hüzün Ali. Bak birkaç bölüm biraz bir hep mizah, hep mizah.
<laughs> Biraz da hüzün.
Hayır, biraz da hüzün.
Yüreğine sağlık. Onur, yüreğine sağlık.
Öyle. Biz bu acı hayatı ciddiye aldığımız için mizah yapıyoruz.
<laughs> Neden hep kötü şeyler iyi insanların başına geliyor Onur?
<laughs> Neden? Başına geliyor. <laughs> Ya şöyle, ilkokulda silgiyi kim kaybeder?
İşte şey, boynuna iple bağlamayan.
Aynen, kalemliği olmayan gariban, garip kuraba.
Tabii evet. <laughs> Ve işte gariban, bak düşün bak, o kadar garibanmışım ki kalemlik aklıma bile gelmedi.
Değil mi? Değil mi? Kalem abi şöyle söyleyeyim, o
Silgiyi böyle deli <laughs> boynuma iple bağlamak geldi aklıma.
o pelikan yeşil silgi alırdı zenginler.
E, evet, evet, evet.
Biz ne alırdık? Arımaya kokulu.
Aramaya kokulu.
Biz bu tinere böyle başladık işte.
Defteri silmeyen, defteri parçalayan.
Ay, dev, tabii canım, bir de koku zaten abi. Koku için aldık yani.
Tabii canım, koklaya koklaya. Kafam bir güzel oluyordu. Anlat hoca anlat.
Oy.
Biraz da onu anlat. <laughs> Hayat bilgisi anlat bana.
Hocam hadi bakalım.
<laughs>
Endoplazmik retikulum. Tamam hadi mitokondri. Hey, hadi bakalım. Sinapsis. Hadi bakalım.
Vallahi güzel günlerdi.
Süper. Ne yapıyoruz bu hafta, ne? Sorumuz yok mu ya?
Bu hafta var bir sorumuz.
Soru gönderme.
Var var var. Sorumuz olmaz olur mu?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorum kaç bölüm oldu ama doksan ile yüz arası on bölüm e, biliyorsun daha önce bir söz vermiştik.
Hı hı. Hı hı.
Patreon hesabı açacağız.
Evet, açalım. doksanla yüz arası.
Son on bölümde Patreon açacağız. Bakalım kimden ne koparsa ve kopanlara da şey yapalım istersen. Her bölümde böyle adını biraz övelim ya. Son on bölüm dinleyici övelim.
Tabii canım. Tabii aynen öyle. Övelim, bir de şey yapalım. Onu e, videolu yapalım. Hatta Patreon'dan.
Videolu mu?
Pi- Patreon'dan izleyen onu biz video kaydını da koyalım.
Ha hadi. Tamam.
Sadece ses kaydı olmasın.
Olur.
Video kaydını da o Patreon'dan
Tamam. Bizi de görsünler.
bize ateşleme yapacak olanlar bizi de görsünler.
Hmm, Ali sen de yılan ha.
Hmm, az çakal değilim ha.
Vallahi çok sevdiğim işler. Hadi bakalım. İyi.
<laughs> yüz bölümden sonrasına da bakacağız.
<laughs> İyi o zaman, mükemmel.
Durumlar ne, durumlar ne olacak?
Bakacağız bakacağız. Patreonlar akarsa iki yüz olur, üç yüz olur hiç.
iki yüz olur, üç yüz olur, beş yüz olur. Her gün yeni bölüm olur ya.
<laughs> Paraya bakarız.
Her gün yeni bölüm olur.
Paraya bakarız ya.
<laughs>
İyi, sorumuzu dinleyelim bakalım.
Dinleyelim.
Sevgili kel dostlarım. Bugün metrodayken aklıma geldi. Sürekli gözlemliyorum. Sizin bu konuda bir bilginiz veya tercihiniz var mı? Kablolu kulaklık mı? Kablosuz kulaklık mı? Buyurun sohbete.
Mükemmel bir soru.
Mükemmel. Teknolojiye bodoslama dalan.
Mükemmel bir soru. Gerçekten yine yine bizi ilişki podcast'inden evre, çünkü geçen bölümlerden bir tanesinde yine bir ilişki tartışmıştık, hatırlıyor musun?
Evet. Evet evet.
Silip mi boxer mı?
Tabii. O da ilişki ama o tam ilişki podcast'i olmuştu zaten. O tam bir ilişki bölümü olmuştu.
Hayatımda hiçbir şeyi bu kadar tutkulu savunmamıştım.
Ya hakikaten Onur, ben dinlerken daha sonra bir dinledim ben. Dedim ki ya bir insan bir donu bu kadar savunabilirdi dedim yani.
Hı hı. Ben de dinledim. Birkaç defa dinledim ya.
Hayranlıkla dinledim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ayakta alkışladım, bakma oturduğuma.
Ya görmen lazım.
Yani hani öyle böyle dinlemedim yani.
Böyle yerel outlet mağazalarından lokal pazarlar var ya, onların satıldığı.
<laughs> Gelmiştir abi.
Plaket geldi. Öyle teşekkür ediyoruz abi dedi.
Gel.
Satışlarımız arttı. Gerçekten hunharca.
<laughs> Biz bu Slipton'u üretiyoruz.
Calvin Klein <laughs>
Biz bu kadar övmeyi düşünemedik demediler mi?
Yok, Calvin Klein slibe geçti artık. Boxer maxer yok.
Aa, süper.
Tabii tabii.
Süper abi. Süper. Bu da senin başarındır Onur.
Yani. Peki sen kulaklıkta ne diyorsun abi? Bence kulaklık otomatik olarak kabloludur ya.
Hı. <laughs> Senin deyiminle ipli. <laughs> İpli kulak.
İpli ipli. İpli kulaklık.
<laughs> İpli, ipli kulaklık. Abi şöyle söyleyeyim sana. İpli kulaklık hareketi daraltıyor. İnsanı kısıtlıyor. O yüzden ben ipsiz kulaklıktan yanayım.
Hı hı. Ama sen tam hareketi daraltanı istersin. Çünkü sen hareket etmeyi sevmezsin. Niye ol?
<laughs>
Ters savunuyoruz bu <laughs> bu bölümde.
Ya ben orada hareketi sevmiyorum da ipli kulaklık şey gibi geliyor bana ya. Böyle bir şeye bağlanmışım da uzaklaşamıyorum gibi geliyor.
Hı.
Yani ipli kulaklığı o yüzden sevmiyorum. O yüzden Bluetooth kulaklık.
Peki neden bağlanma sorunların var bunu bana? <laughs> Direkt böyle psikolojiye bağlı.
İp, ip, ip sevmediğim için ip sevmiyorum.
İp sevmedi.
O yüzden, o yüzden bağlanma sorunlarım var.
Bence ip, ya kulaklık kavramı biraz o ipe bağlı ya bence. Bir yere bağlı olmak, o analog.
Kulaklık deyince kulağımıza soktuğumuz kısım değil de ip mi geliyor senin aklına?
İp geliyor benim aklıma.
<laughs> Abi nasıl ses yani ipten mi alıyorsun sesi? Bu zımbırtıdan alıyorsun.
İpte ya ipte. Abi ben onu seviyorum. Ben mesela Wi-Fi'yi de sevmem. Kabloyu severim mesela.
Oğlum kaldı mı lan kablolu?
Daha güçlüdür.
Kablolu bağlantı kaldı mı?
Kablo tabii canım. Tabii cayır cayırdır abi. Wi-Fi çekmiyor bazen. Konuşuyorsun, açıyorsun toplantıda böyle. Toplantının en şey bölümünde ediyor.
Oluyor değil mi? Hı hı.
Ondan sonra bir de hızlanmaya başlıyor hemen falan diye, tamam mı?
<laughs> Evet evet o Zoom'da da oluyor ya.
Bildin mi onu?
<laughs> Tabii canım.
Zoom'da oluyor. Bir anda hızlanmaya başlıyorsun, ondan sonra böyle böyle falan filan diye gidiyor.
<laughs> Rap performansı.
E böyle olunca abi ben istemiyorum. Aynen öyle.
Ama o
Ama kablolu da böyle istikrar. Bak ben yine istikrardan gireceğim.
vallahi hakikaten istikrardan girdin.
Evet. <laughs> Her, bak bir şey söyleyeceğim. Her programda istikrardan gireceğiz.
Hı hı.
Pahalılıktan bahsedeceğiz.
Bahsedeceğiz, evet.
İkinci el övüp kapatacağız. <laughs> Tamam mı?
Tabii, çok güzel. <laughs> En güzel bir şey. Zaten ikinci el araba biliyorsun bulunmuyor. İkinci el araba yetişmiyormuş.
Şu an uçtu. Uçtu.
Bu, bir de dedi ya e, başefendimiz yani ikinci el araba yetişmiyor dedi yani.
Hı hı.
O, oraya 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 bir ara gelmemiz lazım.
Tabii yetişmez.
İkinci el konusuna tekrar bir dönmemiz gerekiyor.
Sıfırda. Bu şeyde, bu yüz bölümlük seride mutlaka bir ikinci el bölümü zaten yapmak zorundayız.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak onu bizden sahibinden nokta com bekliyor zaten. <laughs> Onlar da aradılar. Lütfen dediler, bunu ihmal etmeyin.
Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Sahibinden nokta com sunacakmış o bölümü.
Ben
Hatta öyle dediler.
ay hadi bakalım inşallah belki bakalım neler neler ki <laughs> olabilir.
<laughs>
Ya ben şöyle söyleyeyim. Ben ilk şeyde e, ka- kablolu kulaklığın şunu seviyorum. Kablolu kulaklık kulağında kulaklık olduğunu simgeliyor dışarıya. Yani diyor ki sana benim kulağımda kulaklık var.
Hmm.
Şu an ben biriyle e, kulaklığımla konuşuyorum diyor.
Konuşuyorum. Tamam.
Ama o Bluetooth kulaklıklarda anlamıyorsun.
Hı hı. Tamam işte ne güzel.
Mesela diyorsun ki ya tabii ki ya tabii ki. Mesela şey diyorsun. Günaydınlar, günaydınlar. Sen ondan hemen merhaba, merhaba, günaydın nasılsın abi? Bir saniye canım telefondayım diyor. Ben o çok yaşadığım için onu çok moralim bozuluyor.
Abicim o, o ne güzel bir şey işte. Bak şöyle söyleyeyim. Ben kendi kendine konuşmayı çok seven bir insanım. Ben çok severim kendi kendime konuşmayı.
Hı hı.
Yolda, belde, yürürken ederken falan konuşurum yani.
Hı hı.
Bu ipsiz kulaklık dediğimiz Bluetooth kulaklıklar şöyle bir avantaj sağlıyor. Takıyorsun onu kulağına. Kendi kendine mır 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 konuşurken önceden deli mi bu derlerdi.
Hı hı.
Şimdi onu gördüğü zaman onu gördüğü zaman adam diyor ki ya telefonda konuşuyor herhalde diyor.
Hmm.
Halbuki ben kendi kendime yardırıyorum orada. Bir avantaj sağlıyor. İnsanı özgürleştiren bir tarafı var o kablosuz kulaklığın. Böylece şey rahat rahat kendi kendine konuşabiliyorsun. Hatta gelene geçene böyle bir şeyler söylüyorsun, telefonla konuşuyormuş gibi oluyor. Rahatsın. İnsanlar da senin telefonla konuştuğunu düşünüyor.
Hiç çok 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 yanlış bir sav.
Niye?
Al kablolu kulaklığını, bir de tişörtünün içine sal onu.
Tamam.
İçine, içten çıksın.
<laughs> Takmadan.
Takmadan cebine de koy.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Koy cebine abi kablonun şeyini.
Hı hı.
Tak kulaklığını gez. Hem şöyle istediğin o özgürlüğü yaşa, hem de o kablo içeride oynar, böyle güzel bir tatlı bir his verir.
<laughs> Kımıl kımıl bir şey olur diyorsun. <laughs>
Kımıl kımıl şey yapar, vıcı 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 yapar. Ondan mutlusun işte, tamam.
Abi yok, ne gereği var ya? Bir- Ne, ne işimiz var abi? İp mi kaldı artık? Yani her şey herhangi bir kabloyla bağlanmadan her şeye erişiyoruz. Kulaklıkta ip mi kaldı yani?
Hı, Ben Sony K yedi yüz i diye bir telefon çıkmıştı biliyor musun?
Hmm.
İlk Bluetooth kulaklıklı telefondu.
Hı.
Sony K yedi yüz i.
Hı hı.
Ondan almıştım bayağı anamın kartıyla kaçırıp.
Hı hı.
O zamanlar annemin kartıyla gizli gizli telefon alabiliyordun.
<laughs> Ya.
Şimdi annemin kartıyla mesela bir telefon çeksen vurur yani, hani evlatlıktan reddeder.
Ya vur
Öyle fark etmeme ihtimali yok telefonu.
ya bir de o kartla bir telefon çekti zaten büyük ihtimalle hepimizin kartının limiti direkt doluyor.
Öyle söyleyeyim Ka-
Yani fark edilmemesi diye bir şey söz konusu olamaz.
Direkt oluyor ya. Direkt oluyor. O telefondan almıştım.
Hı hı.
O telefonu kullanıyordum. Ve Bluetooth kulaklığı için almıştım.
Hı. Ha, kendiyle beraber Bluetooth kulaklık mı geliyordu?
Ve onu takıyordum kulağıma. İlk ya iki bin beş altı.
Bir de bu eski Bluetooth kulaklıklar maşallah şey gibiydi. Yani telsiz operatörü gibiydi yani. Ha.
Şöyle söyleyeyim. Te- yanağının yanında büyük bir çekirge var.
<laughs> Aynen aynen bir şey duruyordu orada.
Tamam mı? Öyleydi. Zaten hafif bir şey de var. Çekirgen bir kulağını da sarıyor.
Tabii. Tabii tabii.
İn, inanılmaz bir işti. Ee, onu taktım ben kulağıma.
Hı hı.
Oradan işte konuştum ettim bilmem ne falan filan. Bayağı böyle bir havam olmuştu üniversitedeyken.
Tabii. Ama çok havalı bir şeydi ama Bluetooth kulaklık. Şimdiki gibi değil ki.
Çok.
Şimdi elli liraya satılıyor yani.
Ama
Ne kadar ucuz ya memleket.
ama güneş gözlüğü takınca utanan bir jenerasyon olarak Bluetooth kulaklık bende ister istemez bir utanma hissiyatı yarattı.
Ha, ama onu at üstünden artık. O geçti Onur. O geçti abi geçti.
Geçti mi? Artık bir sosyal statü değil mi?
Değil abi değil. O, o eskiden o işte o devasayken sosyal statüydü. O kulaklıklar devasayken o Bluetooth kulaklık böyle suratın yarısını kaplarken bir statü sembolüydü.
Kulaklık.
Yani şey diyordum böyle suratına yapışmış siyah bir parçayla gelen biri görüyorum. Vay zengin diyordum işte bu elit.
Ha ha ha.
Elit bir birey geliyor diyordun bana doğru. Ama şimdi kimsenin umurunda değil abi. Şimdi ipsiz kulaklıklar artık. Yani üç harfli marketlerde satılıyor sonuç itibariyle. Artık onun bir şeyi
Cep telefonunun cep telefonunun cep telefonu olduğu yıllar, herkeste olmayan e, şöyle bir durum vardı.
olduğu yıllar tabii.
Pastanedeyiz bir gün. Hiç gözümün önünden gitmez o görüntü. Adamın bir tanesi oturuyor bir hanımefendiyle.
Hı.
Yaş olarak da biraz geçkin bir şey beyefendi.
Beyefendi. Hı hı.
Telefonunu gösterecek ama nasıl göstersem.
Hı.
Pastanede çay içiyorlar. Diyor ki ben birazdan eve gideceğim de diyor. Evdekilere söyleyeyim de diyor bir çay koysunlar diyor.
Ne?
Açıyor cep telefonunu. Ulan pastanedesin, bir bardak daha söyle.
<laughs>
Bu neyin havası? Telefonu göstereceğim diye. Hiç gözümün önünden gitmeyen bir görüntü.
Abi o telefonun telefon olduğu, cep telefonunun cep telefonu olduğu dönemlerde o tip görüntüler çok olurdu. Bir de şey vardı ya, bir kombinasyon vardı böyle.
Çok.
Marlboro Light paketi. Marlboro Light paketinin üzerine Nokia'nın o zamanlar daha şimdi gençler bilmez.
Tabii, tabii.
Nokia diye bir marka vardı eskiden.
Evet.
Böyle en havalı telefon oydu.
Evet.
Bir tane Nokia'nın en son çıkan modeli. Onlar önce büyüdü büyüdü sonra küçüldü küçüldü tekrar büyüdü telefonlar.
Küçüldü. Evet, evet, evet.
<laughs> Yani öyle bir telefonu.
Matrix'le seksen bir ona geldi o çık çık telefon.
Ha ha.
Bildin mi? Çık çık açılır böyle şey.
Aynen tabii canım. O seksen bir abi bin dolardı o telefon.
Kızaklı mızaklı.
bin dolara alınıyordu. Bak düşün bin, bin yüz dolardı hiç unutmuyorum. Babam almıştı bin yüz dolara almıştı ilk çıktığında.
bin yüz dolar bugün de büyük para.
Bugün de bugün zaten büyük para. O zaman bu kadar büyük para değildi.
Bu pro-, bu programın çekildiği anlarda dokuz lira küsür.
Tabii on liraya yaklaştı. Yani düşün yani.
on bir bin lira para yani neredeyse bugünün parasıyla.
Mükemmel.
O o Nokia, en pahalı Nokia telefon.
Vay vay vay. Her şey çok pahalı.
Altında Marlboro Light paketi. Onun üzerine de araba anahtarı böyle üçlü paket halinde, onu tutup böyle laps diye kavrayıp, hani oyuncak makineleri vardır ya böyle bir şeyden çeker. Onun gibi böyle laps diye onu kavrayarak, onu da böyle göstererek, yani ben şimdi sana gösteriyorum, dinleyiciler görmüyor tabii de, böyle girdiği mekandan çıkarken böyle göstererek, bak Marlboro Light var en altta, üstünde Nokia telefon var, onun üstünde araba anahtarı var, ona göre ha diye böyle gezen tipler vardı.
Evet evet evet. <laughs> Bildim. Evet. Tabii. Daha da şeyi abi, daha da öncesi bele takılan telefon kılıfı.
Oo, bele takılan <laughs> telefon kılıfı.
Şöyle söyleyeyim sana, testosteron testi.
Ama hadi gel itiraf. Hadi gel itiraf edelim.
Libido testi ya.
Hadi gel itiraf edelim. Hepimiz en az bir kere taktık onu Onur. <laughs> Takmadın mı?
Takmadım. Hiç sıfır.
Gerçekten mi?
Takma. Hiç sıfır.
Ben taktım lan.
Hiç hiç.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. O bir şey söyleyeceğim. O sen taktıysan bilirsin, o böyle yanında bir de dürzü çantasıyla gelir. Onu da <laughs> bildin mi onu böyle? Bileğe takılan dürzü çantası.
Nef nefret nefret söylemi bu.
Ya
Nefret söylemi.
ne
Kınıyorum. Çünkü Dürziler bir grup, bir grup insan. <laughs> Dürziler yarın isyan edecek.
<laughs>
Bizim öyle çantamız yok diye. <laughs>
Öyle. <laughs> Ya bu şeydi mesela, çanta bilekte, belde bir telefon kılıfı, karikatürize bir şey tabii ki bu.
Hı hı. Evet. <laughs>
Telefonun böyle oy konuşurken telefonun o çıt çıtlı değil mıknatıslı olan kapların mıknatısıyla oynayan adam.
Evet. Tabii çıtıtı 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 diye gezer.
Çıkıtık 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 çıkıtık, aynen öyle.
Ya o işte bak şimdi bunlar hep geçmişte kaldı.
O mesela.
Tıpkı senin şey dediğin gibi ipsiz kulaklığın bir statü sembolü olması gibi. Bunlar da hep şimdi bunlar hep geçmişte kaldı.
Evet, evet.
Şimdiki telefonları zaten bele takmak için bir şey takarsan belin komple kapandığı için on sekiz inç olduğundan hani telefonlar artık.
Hı hı.
<laughs> Yani öyle bir dünya yok.
Tabii canım, nereye takacağım?
Öyle bir dünya kalmadı artık. Ama bunlar işte hep geçmişte kaldı Onur. O yüzden ipli kulaklığın, kablolu kulaklığın da hani böyle rahat bir şey olması da artık geçmişte kaldı.
Hı hı.
Yani ora takılıyor, bir bir şey oluyor. Kablo böyle hışırdıyor, bir şeyler yapıyor. Abi mis gibi Bluetooth kulaklığını takıyorsun. Oh. Ama orada da şöyle bir durum var. Ucuzları sesi iyi vermiyor.
Şey değil mi?
Kablosuzlar.
Telefonla aynı markada olmazsa o bir sıkıntı bence.
Sıkıntı sıkıntı. Ya telefon da aynı markada olsa bile bazıları biraz şey oluyor, yavan oluyor.
Hı hı.
Onlar onda da işte herkes ne yapsın?
Yavan oluyor, evet.
Herkes kendi bütçesine göre, kendi imkanına göre alıyor bir şey takıyor. Ses biraz iyi gitmese de bağırıyor yani. Yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Ama çok rahat bir şey olduğu çok kesin olur yani. Bunu sen de bence kabul ediyorsundur da şu anda senin bu kablo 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 sevginden dolayı bence bunu kabul etmek istemiyorsun.
Yo, ben kullanıyorum. Yo, ben kullanıyorum. Kablolu da kullanıyorum. Kablosuz da kullanıyorum ama kablosuz bir de beni böyle bir sanki bir baloncuğun içine hapsediyor.
Nasıl yani?
Çünkü gerçekten o kaliteli kablolu kulaklık bir sesi emikliyor ya böyle.
Hı hı. Hı hı.
Bildin mi? Böyle kulağına takıyorsun <sniffs> diye dışarıdan hiç sıfır ses.
Tabii. Onun ka- kablosuz olanı da var. O sıfır sesi.
Ta işte kablosuzdan bahsediyorum.
Ha, kablolu dedin sandım. Ha ha.
Kablosuz. Ha o beni mesela sanki bir baloncuğun içine alıyor.
Abi amacı o zaten.
İnanılmaz o diye
O seni dış dünyanın kötülüklerinden, pisliğinden, efendim gürültüsünden korumak için seni böyle bir fanusun içine alıyor, oraya hapsediyor.
hı hı. İçine alıyor ama yanımda gibi ve ben sürekli erkeklerle konuşuyorum. Ben niye sürekli yanımda gibi hissedeyim?
<laughs> Böyle bir fanusun içinde kapalı kalayım de.
Tabii ben onun için analog seviyorum. Bir fanusun içinde bir adamla alınlarımız değiyor ve adam sürekli bana evet abi evet, evet falan kulağımın dibine konuşuyor. Ben çok rahatsızım. Tedirgin oluyorum abi.
<laughs> Peki ben sana bir şey sorayım. Telefonla konuşmada böyle telefonla konuşma konusunda en nefret ettiğin durum ne?
Sonra
Yani sen çok telefonla konuşuyorsun çünkü biliyorum.
uzun sürmesi.
Uzun sürmesi ama ne tip konuşmalar mesela seni çok rahatsız ediyor?
Anlaşılamayan konuşma, döngü konuşması. Döngüsel konuşma beni
Aynı yere dönüp dönüp tekrar aynı şeyleri konuştuğun, değil mi?
<sighs> böyle hani hı hı.
Bir de
Tabii tabii. Yani sürekli böyle mesela şey var abi. Şu var mı abi? Yok abi.
Hı hı.
Bıdı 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 bıdı. Var mı abi? Abi yok dedim ya ben başında. Bıdı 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 bıdı.
Tekrar bir daha var mı abi?
Abi hiç mi yok? Hiç mi yok?
<laughs>
Abi yok. Çünkü yokun zaten bir şeyi yok. Hani sonu yok yani.
Sonu yok. Hiç yani.
Hani hiç yokla yok arasında bir fark yok yani.
Azıcık yok.
Hani ikisi de yok.
Yok. Evet.
Yok böyle çok mutlak bir değer yani hani böyle esnetilebilen bir değer değil.
Değil. Evet.
Hiç mi yokla yok aynı şey yani onun için hani yüzde üç yüz yok. Hayır abi yok yani anlatabiliyor muyum?
Azıcık yokla sonsuz yok arasında hiçbir fark yok.
Bir sorabilir miyiz? Soramayız çünkü bunun var ya da yok olduğunu bilecek kişi benim ve sana diyorum ki yok.
Ve yok.
Peki o zaman abi ne zaman olur? Abi işte ne bileyim şu tarihte olur. Bugün yok mu?
Yok.
Abi yok. Anlatabildim mi? Döngüyü gördün mü? Bak rahatsızlığı.
Anladım anladım.
Bak sen de yaşıyorsun şu an rahatsızlığı.
Anladım anladım.
Ve abi sürekli böyle bir döngü. Böyle bir döngü ve konuşma bitmiyor. En sonda şu oluyor mesela en sonda da yok kesin.
Madem yok.
Evet abi hani agree with disagree noktasına varıyoruz artık. Ben yok diyorum. O yok olduğunu. Ondan sonra böyle oldu. Tamam sen bir halledersin. Kapat. <laughs> Yine <laughs> yine tabii tabii kabul etmiyor ve bana yine bir küçük bir sorumluluk yani yok olduğunu kabul etmedim.
Hala yani yok olduğuna ikna değil.
Hala sende küçük bir pay var konuşması beni inanılmaz e, yoruyor.
Ben geçen gün ben geçen gün hayatımın en acayip, en yorucu telefon konuşmalarından birini yaptım.
Bu tarz konuşmak.
Eve bir sebeple bir usta çağırdım.
Ne?
Google'dan yazdım işte bir şey bozulmuştu, bir şey değişecek falan filan.
Hı hı.
Bir usta buldum.
Baktım ilk çıkan sonuçlardan birini aradım. Ankara'da bilmem ne ustası.
Hı hı.
Adam dedi ki geleyim abi dedi, hemen geleyim dedi. Gel abi dedim. Adres ne dedi? Adresi verdim. Nerede abi tam olarak dedi ev dedi.
Hı hı.
Dedim işte şeyde. Yaşam kentte konut kent arasında dedim. Hangi sokak dedi.
Hı hı.
Sokağın adını söyledim. Atıyorum yani kendi sokağımın adını söylemeyeyim de. üç bin yüz ellinci sokak dedim. Tamam mı? Tamam abi dedi. Şimdi dedi konut kentle yaşam kent arasında değil mi dedi.
Hı hı.
Evet abicim. Kaçıncı sokak abi dedi. üç bin yüz elli dedim. Abi dedi şimdi yaşam kentten konut kente giderken dedi sağda mı solda? Abi dedim sağda kalıyordum. Hangi sokak abi dedi. üç bin yüz ellinci sokak dedim. Abi en az on altı kere. En az on altı kere olmak üzere üç bin yüz ellinci sokak dedim. <laughs> Tamam mı? Artık en son artık en son adama dedim ki <laughs> abicim dedim bak ben sana konum atayım dedim. İyisi mi? Dedi ki benim telefonumda konum yok dedi.
Hı hı.
<laughs> Yani konum olmayan telefonu var.
Hayda.
Dedim ki o zaman abi ben sana mesaj atayım. Sen bunu aklında tutamayacaksın. üç bin yüz ellinci sokak diye. <laughs> Yok yok gerek yok dedi. Kaçıncı sokaktı dedi. <laughs>
<laughs> Yok abi var ya of.
üç bin yüz elli dedim. Bak tamam dedi, yarım saat oradayım dedi. Yarım saat sonra bir telefon bu abi aradı. Abi dedi senin sokak kaçıncı sokaktı dedi. <laughs>
Kaç? <laughs> Yok. Bitti abi o al- almaz artık o yani.
Ve dedim ki abicim sen dur. Olduğun yerde dur dedim. Ben gelip seni alacağım. Sen bana yanında yörende ne var onu söyle. Adam hala bana diyor ki ben diyorum ki sen dur bekle diyorum. Neredesin diyorum. Yanımda şu var. Dedim ki sen dur. Ben gelip alacağım. Abi sen söylesene diyor kaç numaralı sokaktı ben gelirim diyor. <laughs>
Adam diyor üç bin yüz elli sokaktayım abi gel beni al diyor. <laughs> Daha da sıkıntılı daha da stres verici.
Vallahi yani öyle onu işte kablolu kulaklıkla da konuşsan, ipsiz kulaklıkla da konuşsan, dumanda da haberleşsen bunlar iletişimde problem.
Be- Yok, yok. Sorunu sorunu anlamayan insan, bak bunu da söyleyeyim sonra şey yapalım, bu da çok şey.
Hı hı.
Bir e, çok böyle ünlü bir yerden bir yatak aldık.
Hı hı.
Yatağı biz kuracağız, parçalarıyla geliyor. Yatağın parçaları gelmemiş.
Hı hı.
Yani gelmiş ama atıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı diye parçalar gidiyor ya, iki tane üç vermişler bize.
Hmm.
Ve ben yatağı kayınvalidem için alıyorum. Yani kayınvalidemler bize geldiğinde o yatakta kalsınlar diye. Kad- Geldi kayınvalidem, kayınpederim. Kanepede yatıyorlar.
Hı hı.
Biz yatağı aldık getirdik eve. İki tane üç parça var. Kuramıyoruz yatağı.
Hı hı.
E, aradım müşteri hizmetlerini. Dedim ki bakın böyle böyle böyle. Dediler ki efendim dediler e, işte şu tarihe kadar geri göndeririz. Bu tarihe kadar geri gelir. Bu tarihe kadar da böyle olur falan filan. Dedim ki bakın hayır ben istemiyorum. Bunu çok hızlı çözmem lazım çünkü kayınvalidem yatamıyor. Bana dedi ki telefondaki beyefendi dedi sizin sorununuz size aynı parçadan iki tane vermişler.
Hadi canım. Hadi canım desin.
Ha böyle dedim ki beyefendi benim sorunum kayınvalidemin kanepede yatması.
<laughs>
Yani iki tane aynı parçanın getirilmesi sizin sorununuz, benim değil.
Sorunuz.
Ben şu an kayınvalidem yatsa ben üç tane de verin bana. Problem yok bende dedim.
<laughs> Kayınvalidemin yatmasına engel bir durum yoksa
<laughs> Kayın, ben benim sorunum dedim. Şu an kayınvalidemin yatamaması dedim. Ee, onun için abi hakikaten çok da güzel bitirdin bu arada. Çok da güzel şey yaptın. Kulaklıklı kulaksızlı konuştuğun zaman abi anlayanla konuştursun.
bir şekilde anlaşılır. <laughs> Aynen öyle.
Yüce Rabbim.
Aynen öyle. Amin. Amin.
A- amin. O zaman Podfresh kanatları altında PowerApp'ten, dergilikten dinleyen, dinlenebilen podcast'imiz Kellerin Savaşı'nın adresleri kellerin savaşı et gmail. Son bölümlerde Patreon'a basacağız. Ali'nin Twitter adresi Aliterasyon, benimki Onur Uguru. Patreon'a basacağız. Hazır olun. Geliyor, belki bu bölümde geldi. Yayınladık belki, bilemiyorum.
Belki de bilemeyiz.
Kaçıncı bölüm bu?
Bilmiyoruz. Bakacağız.
İşte kaçıncı bölüm sonunda hallederiz, tamam.
Bakacağız. Hadi öptük o zaman.
O zaman öptük.
Bye bye.